Rahim. Elhamdü ve sena lillahi Rabbil alemin. Bari'il halâiki ecmaîn, baisil enbiyâi vel mursalin vel cennetu lil mu'minin. Ven nâru lil müşrikîne vel mu'anidîne vel münâfıkîn. Vessalatu vesselamu ala rasûlihi ve habibihi ve safiyyih Seyyidina ve nebiyyina ve mevlana Ebil Kasım Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Ve ala alihi tayyibin tahirin el ma'sumin el muntakabin el muntacebin. Ve la'nu daim la a'daihim ecmaîn ve munkiri fadailihim ve gasibi hukukihim minel an ila kıyami yevmiddin. Hazreti Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, adımı işittiği halde bana selavat getirmeyen bana cefa etmiştir. Ben bir kez daha selavat getiriyorum sizlerin adına. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin manevi diyarından Beytullah'a, Kabe'ye, Medine-i Münevvere'ye, Baki kabristanına, Necefül Eşref'e, Hazreti İmam Ali diyarına, Kerbela'ya Şehitler Efendisi Hazreti Hüseyin'e, Kazımeyn'e, Samerra'ya, Horasan diyarı Hazreti İmam Rıza aleyhisselama, ilim yuvası, ilim beşiği olan Kum ilim havzasına ve İmam Rıza aleyhisselamın nadide kız kardeşi Cenab-ı Masume'ye buradan selamlar olsun. Aziz kardeşlerim ve bacılarım ve ekranları başlarında bizleri izlemekte olan kıymetli izleyicilerimiz, hepinizi Yüce Rabbimin sonsuz selamı ile selamlar ve saygılar, hürmetlerle sözlerime başlıyorum. İcmal dergisine bu manevi, anlamlı, güzel ortamı ve günü bizlere yaşattıklarından dolayı İcmal dergisine İcmal gençliğine, basiretli, şuurlu bu gençliğe ve bu gençliği yetiştiren, bu ortamı sağlayan Ehli Beyt sempozyumlarının baş mimarı olan Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Sayın Profesör Doktor Haydar Baş Hoca Efendi'ye hepinizin huzurlarında teşekkürlerimi arz ederim. Allah kendilerinden razı olsun, hizmetleri daim olsun inşallah. Bunları elbette hocam dakikadan saymıyor inşallah. Bunlar selamlama bölümüydü. Aziz kardeşlerim, bacılarım, Ehli Beyt sempozyumlarının içerisinde olan birçok mana ve anlamlardan bir tanesi bu sempozyumlar iblisi rahatsız etmektedir. Nasıl? İstanbul'da üçüncü Ehli Beyt sempozyomu Haliç'te yapıldığı zaman bir şey arz ettim. Kulun hesabı başkadır, Yaradan'ın da bir başka hesabı vardır. Yaradan'ın hesabına bakın ki üçüncü Ehli Beyt sempozyomu Hazreti Fatıma Zehra Selamullahi Aleyha'nın viladet günlerine tevafuk etmişti. Bu Ehli Beyt sempozyomu da bugün Şaban'ın üçüdür. İmam Hüseyin Efendimizin, Kerbela'nın alemdarı Celal Abbas Efendimizin ve dördüncü İmam Zeynul Abidin, Seyyidü's Sacidin, İmam Zeynel Abidin Efendimizin doğum günlerine tevafuk etmiştir. Bugün İmam Hüseyin'in doğum günü İslam tarihinde, yarın Celal Abbas'ın doğum günü, bir sonraki gün Hazreti Zeynel Abidin Aleyhisselam'ın doğum günü. Hoş halinize. Bu sempozyumlar iblisi dedik ki rahatsız ediyor. E, iblis rahatsız olursa bebesi rahatsız olmaz mı? İblis rahatsız olursa evladı rahatsız olmaz mı? İblis kıvrım kıvrım kıvranırken uşakları kıvranmaz mı? Var mı uşakları? İnandığımız Kur'an buyuruyor var. Şeyatinel ins vel cin. İnsanlardan ve cinlerden olan şeytanlar. Kimlerdir bunlar? İblisin uşaklarıdır bunlar. İblis rahatsız olduğu zaman bunlar da rahatsız olmaktadırlar.
Emin olun, gönlünde ilahi, Kur'ani, nebevi, Ehli Beyt nuru olanlar şu anda ekranları başında duyan, bilen herkes bu programdan haz almaktadır, hoşnut olmaktadır. Ama iblis ve avaneleri kıvrım kıvrım kıvranmaktadır. Bunu ben söylemiyorum. Bunu Ehli Beyt'in yedinci imamı İmam Musa Kazım aleyhisselam buyuruyor. İki mümin bir araya geldiklerinde Allah'ı zikredip sonrasında biz Ehli Beyt'in faziletlerini konuştuklarında iblis kıvrım kıvrım kıvranıp feryat ederek rahatsızlığını uşaklarına bildirir. İki mümin buyurmuş. Burada görebildiğim kadarıyla ekranları başında tahmin edebildiğimiz kadarı ile milyonlarca mümin şu anda Ehli Beyt'in zikir ortamı ile iç içeler. İki mümin Ehli Beyt'i konuştuğunda iblis kıvranıyorsa, milyonlar konuştuğu o havanın içine girdiği zaman varın iblisin sancısını siz hesap edin. Ve uşaklarının sancısını. Aziz kardeşlerim, Kenzul Ummal bir ehli sünnet aliminin eseridir. on ikinci cildinin yüz dördüncü sayfasında ve yine Zekairul Ukba Muhibbiddin'in Taberi, Muhibbiddin Taberi'nin eseridir. Zekairul Ukba sayfa on yedide Hazreti Peygamber Efendimiz'den şu hadisi naklediyor. Nahnu ehlu beytin la nuqasu bina ahad. Bina ahad. Arapçayı bilenler iyi bilir. Ahad. Biz Ehli Beyt öyle bir haneyiz ki hiç kimse bizlerle mukayese edilemez. Hiç kimse. Bu hiç kimsenin içerisine Hazreti Adem'den tutun ta bugüne kadar herkesi sokabilirsiniz. Kimse Fahri Kainat Efendimizle mukayese olunmaz. Hiçbir sahabe, hiçbir ilim adamı, hiçbir mezhep imamı Ehli Beyt ile mukayese olunamaz. Çünkü Allah Resulü öyle buyurmuş. Kimse bizlerle mukayese olunamaz. Aziz müminler, otuz kırk sene öncesine kadar ilmi metodoloji diye bir ilimden söz edilmezdi. Bugün ilmi metodoloji var. Ben bu ilmi metodolojiye geniş bir şekilde Kanal doksan dokuzda yer vereceğim inşallah. Bugün yeryüzünde metodu olmayan bir insana rastlamak mümkün değil. Her metot sahibinin de bir modeli vardır, bir idolü vardır.
Müslümanlar için bakınız, eğer bir Müslüman kendisine ilahi hidayet ve yönlendirmenin dışında modeller ve idoller edinmiş ise o Müslüman yanlıştadır. Bir Müslüman evladı Allah'ı, peygamberi bilmeyen bir sporcuyu, bir futbolcuyu, bir sanatçıyı, bir şucuyu, bir bucuyu kendisine idol edinemez. Allah Azze ve Celle insanlara kusursuz yüz yirmi dört bin tane model göndermiş. Ve bu kusursuz yüz yirmi dört bin modelin en eşrefi, en üstünü Fahri Kainat Efendimiz'dir. Fahri Kainat Efendimiz'den sonra bu ümmet için on üç tane masum ve kusursuz model vardır. Bunlar Hazreti Fatıma Zehra, Hazreti Ali ve on bir Ehli Beyt imamı. Ehli Beyt imamlarının eğer bir insan model ise Allah tarafından idol olarak gönderilmiş, model olarak gönderilmiş ise o zevatlar aynı zamanda ilahi bir, birer nimettirler. Ehli Beyt imamlarının model olmalarına ve ilahi nimet olmalarına deliller var mıdır yok mudur? Ben birkaçını arz edeceğim. Bakınız, Sedir-i Seyrufi İmam Cafer-i Sadık Hazretleri'nin yarenlerinden bir tanesi. Diyor ki ben bir gün İmam Sadık Aleyhisselam'ın evine misafir oldum. Yemek zamanı idi, beni yemeğe buyur etti, davet etti. O güne kadar öyle bir lezzetli yemek yememiştim. Yemekten sonra ağlamaya başladım. İmam Cafer Sadık sual etti, neden ağlıyorsun? Dedim ey peygamberin evladı, şu yediğim yemeğin, bu nimetin hesabını kıyamette Allah'a nasıl vereceğim? Onu düşünüp de ağlıyorum. İmam gülümsedi, buyurdu ki, sizler birisini evinize yemeğe davet etseniz ve ona ikramda bulunsanız, o misafiriniz yedikten sonra yedi, yediğinizi, yedirdiğinizin hesabını misafirinize sorar mısınız? Dedim ki hayır. Eğer biz misafirimize yedirdiğimizin hesabını sorar, yedirdiğimizin hesabını sorar isek bizimki nankörlük olmuş olur. İmam buyurdu ki kendinize yakıştırmadığınız şeyleri Allah'a neden yakıştırıyorsunuz? Dedim ki ey peygamberin evladı, peki ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, kıyamet günü onlara nimetlerin hesabı sorulacaktır. Bu ayetteki sorulacak olan nimetten maksat nedir?
Biz bu ayette sorulacak olan nimetten maksadın yenilenler ve içilenler olduğunu zannediyorduk. Eğer sizin buyruğunuza göre bu nankörlük ise o zaman sorulacak nimet nedir? İmam Sadık aleyhisselam, Kur'an'ın Natık aleyhisselam, konuşan canlı Kur'an buyurdular ki Hubbu aliyyin ve itretihi yes'eluhumullah yevmel kıyameti keyfe kâne şükrukum li en'amtu aleykum bi hubbi aliyyin ve itretihi. O nimet şudur. O nimet Ali ve evlatlarının muhabbet, sevgi nimetidir. Allahu Teala kıyamette bu nimete sahip olanlara hesap soracak. Ben bu nimeti sizin kalbinize yerleştirdim.